Evet arkadaşlar, bugün <clears throat> neredeyiz? Kartal'ın orada bir şeydeyiz. Ay neydi? Sümeyra plajındayız.
Ya süreyi.
Ha, Süreyya plajındayız bugün. Ay rüzgardan da eminim bir bok duyulmuyordur şu an. Bugün size çok önemli bir konudan bahsedeceğim. Gerçekten iç burkan bir konu bu. Şimdi bir tane bir kadın var. Biz bunu her yerde duyabiliyorsunuz. Bu Türkiye'yi ele geçirmiş bir kadın. Arabesk şarkılar yapıyor. Ama tuhaf bir ses çıkarıyor bu kadın. Şöyle yapamıyorum ben o sesi. Yani insan sesi gibi de değil. Böyle tuhaf bir zırıldama gibi bir ses. Böyle genizden gelen
Böyle böyle. Nasıl da o bir şarkı vardı.
yapamıyorum.
Kimin kocası bu?
Ha, evet bak kimin kocası bu? Hani böyle sesini böyle zorluyorsun hani o sesi çıkarabilmek için. Her neyse böyle bir kadın var. Bütün arabalarda her yerde bu kekoların, bu yeni nesil kekolar, bu sevimsiz, vandal, çirkin, böyle hani bu masaya tesbih bırakan tipler var ya, böyle tesbih sallayan, ne bileyim işte böyle dar pantolonlar giyen, kendiyle çelişen tuhaf tuhaf tipler. Yani hani gay desen değil, hetero desen de değil. Ne tuhaf bir şey, böyle arabesk şeyler dinliyorlar sürekli. Rap dinliyorlar. Bunları rap dinlediklerini görünce bunları tanıyabilirsiniz. Aynen bu bahsettiğim tipteki insanlar gibiler. Her neyse konumuz o kız. O kızın adını bilmiyorum. Ama buradan da bilmiyorum her kimse artık. Yani bu ülkede milyon tane sanatçı yetişmiş. Ne bileyim Sezen Aksu'lar var, Nazan Öncel'ler var, Nilüfer'ler var, Levent Yüksel var, Tarkan var. Hadi biraz daha pop'a kaçalım, Hande Yener var, Candan Erçetin var. Var da var. Bir sürü sanatçı var sonuçta ülkede. Ama hadi bunu geçtim. Yabancı şahıs bir sürü artık milyon tane sanatçı var. Trilyon tane belki. Bu kadar sanatçıyı dinlemeyip, bu kadar kaliteli şarkıcıları dinlemeyip de gidip böyle ağlak, zırlak, ne üdüğü belirsiz bu arabesk parçaları dinlemek gerçek. Özellikle herkesin dinlemesi, hani bir kişiden bahsetmiyorum. Ülkede herkes onu dinliyor. Yani bu kadın bu kadar ne yapmış olabilir böyle herkesin dinlemesini sağlayacak kadar? Açıkçası bunun bir artık araştırılmasını istiyorum. Yani bu kadar çünkü çirkin ses desen yok. Şarkı desen yok. Ağlak, zırıldak. Bu kadar mı yani mutsuzluğun içinde? Bu kadar mutsuz yaşamak istiyorsanız gidin ne bileyim nerede yaşayabilirsiniz? Gidin Türkiye'de yaşayın. <laughs> Yani evet aslında yaşadığımız ülke ama yani ne bileyim insan biraz kalıbının dışına çıkması lazım. Tamam ülke mutsuz, boktan bir durumdayız, ekonomi bitmiş falan ama ne bileyim yani biraz daha böyle mutlu olmaya çalışın. Biraz kendiniz bu kadar acının, bu kadar kederin içine gömülmenin de bir anlamı yok yani. Niye bu kadar kendinizi biraz mutlu olmaya çalışın, biraz o kabuğun içinden çıkmaya çalışın. Yani hani bu arabesktir. Arabeskin güzel tarafı da ne bileyim 70'lerde 80'lerde arabesk kötü değilmiş o kadar yani. En azından bir anlamı, bir felsefesi, bir şeyi, duruşu varmış, bir şeyi varmış yani. Bunlar tamamen zırıldak, kekolara hitap eden böyle ama kendini modern gösterip keko olanlar böyle. Bunların özellikleri o böyle. Biraz modern gibi görünüyorlar ama içleri keko. Böyle vandal. Yani işte mesela şöyle işte bu mesela vandallık yapan mesela şöyle motorcular mesela bunlar. Bunlar gibi. Keko, vandal, böyle insanları rahatsız etmeyi seven, zaten sürekli rahatsız ediyorlar insanları. Hani bu insanlar bunları dinliyor. Yani bu insanlar bunları dinliyor ve artık gerçekten ne bir kafeye gidebiliyorum, ne bir mağazaya girebiliyorum. Bu karının adının tek bir kişi herhalde. Çünkü hep aynı ses, aynı şarkılar, aynı müzik. Ve herkes aynı kişiyi dinliyor. Bu kız kim? Gerçekten çıksın ortaya. Yani bu kadar gerçekten ülkenin bugunu çözmüş. Bütün şifrelerini kırmış. Demiş ki ben bir şey yaparım. Böyle şarkı söylerim. Bütün millet beni dinler. Bir yandan da bravo. Kadın böyle Türkiye'nin gerçekten sırrını çözmüş yani. Ama artık başka müzik zevki olan insanları da kusturmayın bu kadar yani. Ha, bu kadar da olmaz. Hani kustuk artık aynı sesleri, aynı şarkılar. Biraz değişiklik katın şu müziğe ya. Bir rap, bir arabesk rap yapılıyor. Bir de arabesk karı sesleri, tuhaf tuhaf çirkin sesler. Başka bir şey yok. Ya böyle götünden ses çıkaran rapçi arabesk rap ya da götünden ses çıkaran kadın, arabeskçi kadın. Başka bir şey yok. İkisi arasında sıkışıp kalmışız yani. Bu kadar da insanları rahatsız etmeye hakkınız yok. He?
Linç edeceksin.
Ay aman etsinler. Kim edecek? Beni şu arabesk tayfa eder. Kim eder? Kötü, kalitesiz. Ne diyeyim? Kaliteli mi diyeyim ya? Kalitesiz. Onu dinleyen insan da bence çok da kaliteli değil. Kalitesiz insan yani. Kaliteli bir insan gidip öyle şarkılar dinlemez. Vizyonu olan, bir kalitesi olan, bir duruşu olan insan öyle şarkılar dinlemez. Kusura bakmayın yani. Onları dinleyenlerin hepsi aynı. Hepsi kalitesiz, kültürsüz, bilgisiz, müzik zevki olmamış. Bir insanın zaten müzik zevki yoksa hiçbir zevki de yoktur.
Bu kadar da net söylüyorum. Evet, bunu bugün söylemek istiyordum. Bu artık benim canımı sıkan bir mevzuydu. Umarım gelecek nesil biraz daha kaliteli olur diyeceğim ama gelecek nesil de kaliteli olmayacağı çok bariz. Çünkü şu an gelecek nesil görüyoruz yani ne kalitesiz, ne oturup bir kelime konuşabilirler, ne bir müzik zevkleri vardır, ne bir hiçbir şeyleri yok yani, bomboş öyle. Ne görürseler çevrelerinde onu yapıyorlar. Ne kendilerine özel bir zevkleri var. Biri şurada herkes birisi kırmızı giyinsin, diğer gün hepsi kırmızı giyinir. Yani bir gün birisi şunu dinlesin. Onların bir idolleri var böyle belli başlı. O YouTuber'lar, o arabesk rapçi YouTuber'lar. Onlar ne yaparlarsa onları yapıyorlar. Kelimeleri, cümleleri hepsinin aynı. Yani kalitesizler. Bunu da kimse inkar edemez. Kalitesizler. Şahsen işte bu insanın kendini biraz geliştirmesiyle alakalı bir şey. Umarım artık... Ay dur kız video çekiyor bir yandan.
Göstermesin.
Yani bunları söyleyeceğim. Başka da söylemek istediğim her anlayan anlamıştır beni. Kalitesiz yani maalesef çok çok çoğu şey kalitesiz. Her şey kalitesiz ya. Kalitesiz yani ne diyeyim yani. Kaliteli bir şey olsa söylerim. Ne var kaliteli ülkede? Yok, bir şey yok. Yok yani. Niye kaliteli diyebilirim? Hadi giyim biraz kurtarıyor. Türk insanı bak ben havaalanında çalıştığım için giyim bir nebze iyi. Yabancılardan daha iyi giyiniyor Türkler. Başka da bir şey yok yani kusura bakmayın. Gerçekten yeni nesil de çok şanssız aslında. Onların da şanssızlığı işte böyle çok şanssızlıkları var maalesef şu anda. Umarım artık bir şeyler değiştiğinde ne bileyim onların da beyinleri, akılları yerine gelir. Ne diyeyim yani. Söylemek istediğim bu kadar. Herkese güle güle diyorum. Bay bay.